Herkese merhaba. Cümleden selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün şöyle güzel bir kurabiye kuki yapacağım. Kuki için malzemelerim şurada 2,5 su bardağı unum var. Şurada 150 gram damla çikolatam var. Şurada bir yemek kaşığı nişastam var. Bir adet yumurtam var. Bir paket kabartma tozum var. Bir tatlı kaşığını kullanacağım. Bir paket vanilyam var. Öncelikle şurada da 150 gram tereyağımı erittim, soğuttum. Şu şekilde kıvamı aldı. Şimdi hemen <clears throat> şekerimi şöyle bir çay bardağı şekerimi esmer şeker yapacağım canlar. Bunun için de nasıl yapacağım esmer şekeri? Şöyle bir çay bardağı şekerimin içine şöyle bir kaşık kadar üzüm pekmezi kullandım. Şimdi şöyle esmer şeker yapacağım bunu. Beyaz şekerle de kullanabilirsiniz. Ben hem bunu böyle size göstereyim istedim. Esmer şeker nasıl yapılır? Evde gerçekten tam güzel oluyor. Tam tutuyor. Hem böyle sizinle bunu da paylaşayım istedim. Şöyle bakın, her şeyde kullanabilirsiniz. Bu esmer şeker bu kurabiyenin içinde böyle akışkan bir kıvam alıyor. Ben çok beğendim bunu. Yaptım, denedim. Esmer şeker almaya hiç gerek yok. Evde böyle bakın değerlendirebilirsiniz. Pekmezinizle. Ben üzüm pekmezi kullandım. Bakın esmer şekerimiz şöyle bir kıvamını aldı. Güzelce karıştırıyorum. Şu şekilde oldu canlar. Şöyle esmer şekerimiz oldu. Şimdi hemen ne yapıyorum? Yağımın içine şekerimi ekliyorum. Yağım soğudu. Soğuk olması gerekiyor. Şöyle güzelce bir karıştırıp tahta kaşığımla metal kaşıkla karıştırıyorum. Evet, gayet güzel soğumuş. Şurada bir adet yumurta tekrardan karıştıracağım. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Bakın şöyle bir kıvam aldı. Şimdi hemen şöyle bir yemek kaşığı kadar nişastam vardı. Nişastamı da koydum. Biraz daha un ekleyeceğim. Çevireceğim sonra. Gerçekten böyle bu taktikle çok güzel oluyor. Tüm keklerinizde falan da kullanabilirsiniz. 2,5 su bardağı dolusu unum var burada. Şöyle bir hemen karıştırıyorum güzelce. Hamurumuz ne yumuşak ne de sert olacak.
Hemen şimdi buradan şöyle bir tatlı kaşığı dolusu kabartma tozum, bir pakette vanilyamı ekledim. Tekrar gene karıştıracağım. Çok pratik oluyor. Böyle yapıp böyle saklama kaplarınıza koyup dolaba da koyabilirsiniz, buzluğa. Canınız istediği zaman pişirebilirsiniz canlar. Yani şöyle bir kıvam oldu bakın. Bakın şöyle akışkan bir kıvamı var şu anda normal. Şimdi hemen damla çikolatamı karıştırıp içine şöyle bir karıştıracağım. Bakın şöyle bir hal aldı. Hemen şimdi ben bunu, dondurma kaşığınız varsa dondurma kaşığıyla daha güzel olur ama ben tatlı kaşıklarıyla böyle dağınık bir şekilde tepsime dizeceğim. Evet canlar, şimdi şöyle bakın, şöyle bir hamur oldu. Toplamda tam 3 su bardağı unu kullandım ben. Siz de ona göre kontrollü bir şekilde yaparsanız sizin de güzel olur. Şimdi ne yapıyorum? Hemen şöyle çay kaşığı, tatlı kaşığımla şöyle tepsime koyuyorum. Önce şöyle koyacağım, sonra düzelteceğim bunları. Ama dediğim gibi dondurma kaşığınız varsa çok daha güzel olur. Şöyle şöyle aralıklı bir şekilde koyuyorum. Şöyle güzelce bir düzelteceğim sonra bunları. Böyle bardağımın arkasıyla. Şöyle şekilde şöyle düzenlemesini yapacağım. Şimdi böyle tepsimi dolduracağım canlar.
Bu esmer şekeri, pekmezli esmer şekeri, yani normal şekerinizi tüm kurabiyelerinizde, keklerinizde kullanabilirsiniz. Ben yeni öğrendim bunu ama gerçekten çok güzel oluyor. Bizimkiler içeride heyecanla bekliyorlar beni. Pişecek güzelce. Böyle dağınık bir şekilde de koyabilirsiniz. Düzeltebilirsiniz de. Ben istediğiniz gibi ben size her ikisini de gösteriyorum canlar. Hamuru gerçekten çok güzel. Tam kıvamında şu anda. Evet. Evet canlar, şöyle bakın bir tepsim doldu. Çok da bereketli. Daha da devamında var şöyle. Bunu da küçük tepsime yapacağım. Şimdi ben fırınımı 180 dereceye ayarladım. Fırınıma götürüyorum. Çok kısa bir sürede pişecek, gelecek. İnşallah birlikte sonuçta göreceğiz. Şimdi bir de şöyle deniyorum. Bakın kaşığı doldurup düzgün bir şekilde alıp şöyle topluyorum kaşığımda. Çeviriyorum. Şimdi dondurma kaşığı gibi şekil vermek istedim. Öbürkü fırınıma koydum. Pişiyor. En kısa zamanda buraya da bir dondurma kaşığı almam lazım canlar. Çünkü benim tüm zamanım zaten burada geçiyor. Görüyorsunuz hamur şimdiden böyle o kadar şey ki, sakız gibi ki, o da pekmezle şekerin verdiği bir şey. Böyle ortası falan çok güzel akışkan, dışı çıtır olacak. İçi böyle sakızımsı. Piştiğinde göreceğiz inşallah. Evet canlar. Şimdi bakın kurabiyelerim pişti. Az daha kalsın, bunları fırında unutuyorum. <laughs> Ben burada iş yaparken <clears throat> şunlar da sonraki tepsiye koyduklarımı böyle yaptım. Şimdi şöyle bakın, gerçekten lezzetine baktım, çok güzel olmuş. Şöyle O kadar güzel ki böyle ağızda dağılıyor lokum gibi. Şimdi birazcık soğuduktan sonra ben servisini yapacağım. Çayımız da burada kaynıyor. Çaylarımızla birlikte ılık ılık yiyeceklere dağıtacağım. Evet, sizlere de fikir olsun yapacaklara. Dediğim gibi ben evde kendim esmer şekerimi kendim yaptım. Pekmezler sizlere de fikir olsun yapacaklara. Yiyeceklere afiyet olsun. Kanalımı izleyip tam da buraya kadar izleyip yorum yaparsanız, videolarımı beğenirseniz, sonuna kadar izlerseniz benim için çok güzel olur. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kurabiyelerim şu şekilde canlar. Şöyle. Çikolatalı altları üstleri böyle çok güzel bir şekilde. Ama birazcık soğuması gerekiyor.